Diyor ki ey Hatice'm, bu gece ben Cebrail'i gördüm. Bir melektir kendisi. Bana Allah'ın peygamberi olduğumu söyledi. Bana peygamberliği müjdeledi Cebrail aleyhisselam. Ey Hatice'm, ben gerçekten peygamber miyim acaba? Dağın tepesinden aşağı indiğim zaman kayalar bana seslendiler. Esselamu aleyke ya Resulallah dediler. Esselamu aleyke ya Habiballah dediler. Ben Allah'ın peygamberi miyim? Ey Hatice'm dedi. Annemiz Hatice tereddütsüz bir şekilde, vallahi bir peygamber olacaksa o da sensin. Şayet sen Allah'ın peygamberiysen ben sana iman ediyorum. İlk iman eden annemiz Hatice. Hem aşkı, hem muhabbeti, hem sevgisi, hem de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a olan güvenine bakın. Direkt orada Resulullah'a iman ediyor. Hiç şeksiz ve şüphesiz. Ve Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam şu soruyu soruyor. Ey Hatice'm diyor, kim bana inanır diyor. Annemiz Hatice diyor ki ya Resulallah ben sana inanırım. Ve biz de şu anda hep birlikte diyoruz ki ey Allah'ın peygamberi, biz sana iman ediyoruz. Biz sana inandık ya Resulallah. Sen Allah'ın peygamberisin, şeksiz ve şüphesiz sen Allah'ın Habibisin.